İstanbul Havalimanı uçak park alanlarının bulunduğu bölgeye yıldırım düştü. İstanbul Valisi Davut Gül, metrekareye yüz yirmi beş kilogram yağmur düştü ki bu neredeyse üç ila dört aylık yağışa bedel, dedi. Trakya genelinde dün sabah saatlerinde sağanak etkili oldu. Öğle saatlerine kadar aralıklarla yağan şiddetli yağmur özellikle Kırklareli'nin Demirköy ilçesini ve oraya bağlı İğneada beldesini vurdu. Değirmen Deresi'nden taşan sular Demirköy ile İğneada'yı birbirine bağlayan karayolunu kapladı, yol ulaşıma kapandı. Demirköy'de, orman içindeki turistik bungalovlar, taşan dereler nedeniyle su altında kaldı. Bazı tatilcilerden haber alınamaması üzerine bölgeye AFAD, UMKE, İl Özel İdaresi, Sahil Güvenlik Komutanlığı, askerler ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ormanda dört kişi, bungalov evlerinin olduğu bölgede ise sel sularına kapılan biri çocuk iki kişi ekiplerce kurtarıldı, iki kişinin de cansız bedenine ulaşıldı. Kayıp olduğu belirtilen dört kişiyi arama kurtarma çalışmaları sürüyor. AFAD Başkanı Okey Memiş, bölgedeki çalışmaları koordine etmek üzere Kırklareli'ne gitti. Sağanak Edirne'de de etkili oldu. Sisli Vadisi de bulunan bungalov otellerin yer aldığı bölgede bir kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Böylece sel sularına kapılarak hayatını kaybedenlerin sayısı üçe yükseldi. Bakan Koca, Kırklareli'ndeki sel ilgili şu paylaşımda bulundu, kendilerinden haber alınamayan arkadaşımız Doktor Selman Bağışlar, eşi ve kayıp bir vatandaşımız için arama ve kurtarma çalışmaları sabah saat altı dört beş itibarıyla yoğunlaştırılarak devam etmektedir. Ekipte UMKE timi ve AFAD görevlisi olmak üzere üç yüz on kişi bulunuyor.